Arkadaşlar selam YouTube, selam kirlibeyaz hepiniz. Mikrofon kontrol bir ikiye hoş geldiniz. Biz blok atamadık. Biz blok niye atamadık? Çünkü o ara dört tane ürün mü alıyorduk? Alamamışız. Ya bu birazcık haksızlık ama ya. What? Okey abi, çok güzelmiş. Mis mi? Hoppa. Ya bu ama bir kamera şakası mı? Manamız bir manayla falan mı yetmiyor? Çok iyiymiş. Neyse regen aldık en azından. Nice abi. Hallettik. Şimdi bize bir P T gelsin. iki Clarity, Ward Sentry gelsin.
İki tane Bounty, bir tane Snickers.
Çok güzel. Şimdi buraya da bir Sentry abi. Storm Baba eksik. Storm Baba ilk item Orchid gidiyor. Bu da biz ilk item Eul değil de bir Dagon. Şimdi Dagon, Orchid'e karşı neden Dagon alabildiğimizi anlatıyorum. Şimdi Storm gibi karakterler sürekli zip zap attığı için yakalamamız zor olan karakterler. Biz ne yapabiliriz abi? Eul'la kendimizi kaldırıp falan filan yapacağımız early safhada kill de aldık, farm da aldık. Storm bize girdiğinde Dagon'u kafasına vurursak ne yapabiliriz bu noktada? Ne yapabiliriz? Söyleyin bakayım. Yes be! Budur! Bu! Neyse bu noktalarda ne yapabiliriz onu söylemeyi unuttuk abi. Şimdi Dagon'la vurduğumuzda adama çok ciddi bir can çalması kazanıyoruz. Hemen okuyalım ne kadar kazandırıyormuş bize. Dagon'un verdiği hasarın yüzde yetmiş beş kadarını iyileştirir diyor. Yani dört yüzün yüzde yetmiş beşini iyileştirir diyor. Yani neredeyse anlık üç yüz, bilmiyorum şu an hesaplayamadım ama o civarlarda bir şey tak diye size geri veriyor. Şimdi oraya gidiyoruz abiler.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Anladım. Çok iyi. Harbi anladım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Çok güzel. Of. Son anda, son anda, son anda. Can you roam? Can you do something? There is free lane.
Ne? Ne? İyi bari. Invoker şurada. Şunu da şöyle çalarsak bizden iyisi yok. Okey. Onu da kesersek bizden zaten iyisi asla gelmeyecek demek oluyor bu. Yes abi. Triple'ımızı aldık misler gibi. Dagon'umuz bitti bu sayede. Oo, burada bir de bu varmış. Fuck! Bir kıllatma söz konusu.
Oğuz uyan Oğuz!
Ya. Bro, do you have some mental problems or what? Why did you wait like ten minutes? Güzel abi. Şu anda yani hiç şey kaçırmaya gerek yok çünkü kill kaçırmaya gerek yok. Az önce de öldük çünkü. Okay, okay. You can take, you can take. I have. Şimdi biz Eul alacağız arkadaşlar. İlk item bir tane Dagon aldık kendimize. Şimdi Eul alıyoruz. Sonrasında Kaya Sange, Maya Sange dalgaları alabiliriz. Ama bu aşağıdaki farm olacak gibi değil. Nasıl olacak? Güzel abiler. Şimdi Storm oyunu oynayamıyor. Ve Storm Orchid almamış. Çünkü kanka. Bu da anlattığımız şeylerin yüzde doksanını boşa gittiğini gösteriyor. Maiden, can we kill the Storm? If we catch him, we can kill. That's easy. I have ulti. Well played. Güzel abiler. So we have to exchange the tier two with tier, I mean middle. Şimdi bir kaya alabiliriz. Kaya Sange alabiliriz abi. Çünkü status resist de lazım. Bize damage de lazım ekstra. Bu arada eğer killleri çaldığımızı düşünen varsa kendisini sikebilir abi. Çünkü killleri çalmıyoruz. I, I can catch the Brist. Oh fuck fuck fuck.
Give me everything.
Call an ambulance! But not for me.
Şöyle bir suratına doğru senin. Mükemmel. Kaya Sange mi diye düşünmeye başladım. Şimdi çok para alınca biraz götümüz kalktı, şımardık. Bir Aghanim alsam mı acaba diye düşünüyorum ama hiç Aghanimlik bir oyun yok abi. O yüzden Aghanim almıyoruz. Önce kayamızı alıyoruz hatta. Çünkü yeterince güçlüyüz şu anda hani. Eğer killleri çaldığımızı düşünen varsa kendisini sikebilir abi. Yes, tamam. Bu kill'i çaldım. Bu kill'i çaldım. Çok iyiyiz abi. Ula, ula ne siklikler yaşadık bir anda öyle ya. Storm Baba Force almış. Storm got Force Staff. Onu kesersek sırrımız açığa çıkıyor. We have to push, take to our Tormentor and Roshan. If we go late game, they will win. Güzel abi. Ultimizi atmamıza gerek kalmadı. So I have ulti. I have still ulti. We can fight. Okay abi. Okay, careful. I have no ulti. So we can take Roshan actually. We don't have any objective to take. Aha. Güzel abiler. Güzel abiler. Storm falan büyük aklını yemiş bu arada beyler. Mid'de iki tane şey yaptı bizi, mid'de bir kere pat diye aptal gibi kesti diye ne oldu lan bu? Ha? Hiç bu arada Eul'a Meul'a hiç gerek yokmuş. Biz bunların analarını patır putur sikermişiz.
Cozurt diye oturtturuyoruz ya kafalarına. O çok iyi oluyor ya. Cozurt ediyor Dagon. Maybe we can wait for his abandon. Let him abandon. Go Megas, go Megas. Let him abandon.
Bir ara şeytan insan suretine bürünüp yanıma gelmiş. Ama altı ay cezası var diye suratını kapatmamış dedim, yalan yok.
Ok, stop def. Bir de karaktersiz aşağılık bir yazı yazalım şöyle. En kalitelisinden. Güzel oyundu. Takatladık. Oyunun başında bak bok çuvalı gibi öldük. Koyacağım onu ha bu arada yani. Şunu izlemişsinizdir kesin. Buraya kadar da izliyorsanız bok çuvalı gibi öldüğümü biliyorsunuzdur. Kabul ettiğimi de biliyorsun. Ama günün sonunda bu muymuş M V P? Puh! Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kirli Beyaz'daydınız.